Merhaba, herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. İlk hafta dokuz yüz elli, ikinci haftamızda ise bin iki yüz izlenmeyi yakalamanın mutluluğu içindeyiz. Ayrıca bu izlenmenin detaylarına baktığımızda sadece İzmir değil, Aydın, Muğla, Denizli, Balıkesir, Uşak, Afyon, Kütahya ve Çanakkale'de de bazı dostlarımızın bizi izlediğini görmekten çok mutlu olduk. Bu sayılara bakarak da sizlerin sponsor olarak bu programda yer alması bize hem maddi hem de manevi anlamda güçlü kılacaktır. Bu nedenle eğer logonuzu ya da görüntülerinizi bu programda bizlerle paylaşmak isterseniz bizi aramanızı rica ediyoruz. Bu haftaki sunumumuza piyasa katılımcıları anketinde ortaya çıkan bazı verileri paylaşarak başlamak istiyorum. Piyasa aktörlerine göre TÜFE'nin yıl sonunda yüzde yirmi sekiz virgül otuz, gayri safi yurt içi hasılanın yani büyümenin yıl sonunda yüzde üç gerçekleşmesi bekleniyor. Doların yıl sonunda yüzde kırk iki virgül seksen dokuz T L olması öngörülüyor. BIST repo ve ters repoda gecelik faiz oranının yüzde kırk dört virgül yetmiş dokuz, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bir hafta vadeli repo faiz oranının ise yüzde kırk beş olması beklentiler arasında. Bankacılık sektöründe yapılan yeni bir düzenleme ile tüketici kredilerinde yüz yirmi beş bin T L altında olan kredilere otuz altı aya kadar, yüz yirmi beş ile iki yüz elli bin T L arası olan kredilerde yirmi dört aya kadar, iki yüz elli bin T L üstü kredilerde de vade on iki aya kadar gidebilecek. Ülkemizdeki ödemeler dengesinde ise yıllık cari işlemler açığının on milyar dolara kadar gerilediğini görmekteyiz. Bu arada iki bin yirmi dört yılında ülkemize on bir virgül üç milyar dolarlık doğrudan yatırım gerçekleştiği de görülmekte. Yaşamımızdaki sektörlerdeki bazı verilere baktığımızda konut satışlarının iki bin yirmi üç Ocak ayına göre yüzde otuz dokuz virgül yedi arttığını görüyoruz. İnşaat üretim endeksi yıllık yüzde on dört virgül dört, maliyet endeksi ise yüzde otuz dört virgül yirmi yedi artmış. Hizmet üretim endeksi ise ancak bir nokta dokuzluk bir artış göstermiş. Ücretli çalışan sayımıza baktığımızda yıllık yüzde iki nokta ikilik bir artış görüyoruz. Bu artışı inşaat, ticaret ve hizmette görürken sanayide kısmi de olsa bir azalma görmekteyiz. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı ise yüzde sekiz buçuk olarak açıklandı. Çalışabilen nüfusumuzun istihdama katılımı yüzde elli dört virgül bir olurken bu oranın açılımında erkeklerde yüzde yetmiş bir virgül dokuz, kadınlarda ise ne yazık ki yüzde otuz altı virgül altılık bir katılım görmekteyiz. Atıl iş gücü oranımız ise yüzde yirmi sekiz virgül iki olarak açıklandı. Dış ticaretimize baktığımızda ihracatımızın birim değer endeksi yüzde bir, Miktar endeksi ise yüzde bir nokta bir artmış. İthalatımızın birim değer endeksi yüzde sıfır virgül yedi, miktar endeksi ise yüzde on virgül ikilik bir artış kaydetmiş. Bu rakamlardan sonra dış ticaret haddimiz ise seksen beş olarak gerçekleşmiş. Sanayi üretimimiz ise yıllık yüzde yedi oranında bir artış gö- göstermiş. Ancak imalat sektörümüzdeki artış sanayi üretimimizin ortalamasının birazcık altında kalmış. Bu arada yıllardır dış ticaret açığımızın önemli bir nedeni olarak görülen yüksek ve orta yüksek teknolojiye sahip ürünlerin ithalatı ve ihracatı arasındaki makasın son on yılda yaklaşık dört yüz elli milyar dolara dayandığını görmek bizleri üzdü. Tüm çabalara rağmen yüksek teknolojili ürünlerin ihracatımızdaki payı ne yazık ki hala yüzde dörde ulaşamadı. Geçtiğimiz yılda da bu oran yüzde üç virgül altı olarak kaldı. Ticaret satış hacmimiz yıllık bazda yüzde sekiz nokta iki, sanayi, ihracat, inşaat ve hizmet sektörlerinde ise ciro endeksi yüzde kırk bir virgül üç olarak artış gösterdi. TEPAV'ın yaptığı hesaplamaya göre iki bin yirmi dört yılında merkezi yönetim bütçemiz iki bin yirmi üç yılına göre yüzde elli iki virgül altı oranında artmış. Merkez Bankası rezervleri ise tüm zamanların en yüksek seviyesi olan yüz altmış yedi milyar beş yüz altmış milyon dolara ulaşmış. Dünyaya kısaca baktığımızda A B D'nin yapay zekaya yatırımlarını arttırması sonucunda Fransa yüz dokuz milyar euro, Avrupa Birliği ise iki yüz milyar euroluk yatırım hedeflerini açıkladı. Bu arada Nobel ödüllü ekonomist Daron Acemoğlu ise bu yatırımların iki bin otuz yılında patlama olasılığından söz etti. A B D'nin açıkladığı ek vergilerin misillemeleri İngiltere ve Çin'den sonra Avrupa Birliği'nden de gelmeye başladı. Bu arada A B D kripto piyasalarını desteklemek maksadıyla stratejik bir token rezervi oluşturduğunu açıkladı. Dünya Ekonomik Forumu'nun verilerine göre de iki bin otuz yılına kadar dünyada yeni yetmiş sekiz milyon yeni iş kolu açılacak. Bizim gençlerimizin bu iş kollarındaki paylarını arttırabilmek için beşeri sermayemizi arttırarak çocuklarımızı bu geleceğe hazırlamak hepimizin görevi diye düşünüyoruz. Dilerim verdiğimiz bu bilgiler size bir nebze olsun faydalı olmuştur. Bizi dinlediğiniz için ve sabır gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.